Merhaba değerli Metropol T V izleyicileri. Bu hafta yine Fotoğrafın Dili Olsa programında yine sizlerden beraberiz. Bu hafta bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört yıllarında Denizli'de yapılacak olan İl Yıllığı kitabın hazırlanmasında yardımları olan, katkıları olan kişilerle beraber olacağız. Bu fotoğrafta kimler var? Bu fotoğrafta İl Valisi Sayın Münir Güney, Vali Muavini Suavi Erdem Tok, Turhan Toker, emekli tarih öğretmeni, Halil Orhan, Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı, Erol Özbal, Denizli Gazetesi sahibi ve Gazeteciler Cemiyeti Başkanı, Coşkun Önen, Coşkun Önen diş hekimi, Ali Tokdemir, Milli Eğitim Merkez Müdürü olarak burada kitap hakkında Vali Bey'e bilgi verirken görmektesiniz. Gerçekten de çok titiz bir çalışmayla hazırlanan il yıllığı, benim bildiğim kadarıyla e, ilk yapılan bir il yıllığıdır. Denizli çapında iller, ilçeler hepsi e, bu il yıllığına girmişti. Deniz için e, çok büyük bir ansiklopedik değer taşıyan bir kitaptı. Şimdi sizlere bir fotoğrafı da göstermek istiyorum. Bu fotoğraf Deniz'de yapılan gecelerden birinde iş adamları günün çalışma stresinden kurtulmak için gecelerde boy gösterirlerdi. Bu gecelerde e, Halim Sivri tanıdığınızı mı bilmiyorum. Karşısında da eşi Nilgün Hanım var. Yanı tarafında da tekstilci Halim Sivri'nin, pardon, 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 pardon. Bunu yeni baştan alacağız. Nereden alayım? İsimlerden alayım değil mi? Heh. Bu gecede katılanlardan Halim Sivri var. Halim Sivri uzun saçlarla beraber tanıdınız mı? Karşısında da eşi Nilgün Sivri var. Yan tarafında oturan da yine e, Deniz'in tanınmış olduğu Tavaslı ailesinden Hayati Tavaslıoğlu var. Ve diğer tarafta oturanlar da doktorlar. Bu fotoğraf Denizli'de Kor Motel'de çekilmiş bir hatıra fotoğrafı. Bu Fotoğrafta dikkat ederseniz arka plan falan doluydu. Yani Denizli halkı artık haftanın belirli bir günlerinde mutlaka Denizli dışına genelde Pamukkale'ye giderlerdi. Çünkü o kadar büyük salon sadece Pamukkale'de vardı. Yani orada gelen kişiler beş yüz kişiden aşağı olmazdı. Gerçekten de dışarıdan gelen müzik grupları ayrıca bir renk katarlardı. Daha sonralara buradaki oteller, Korum Otel olsun, Polat Otel olsun, efendime söyleyeyim, Tusam Otel olsun, her gece kendilerine hizmet verecek olan müzisyenleri getirirler ve her gece orada program yaparlardı. Nice programlı yılları. Şimdi size bir fotoğraf daha göstermek istiyorum. Buradaki kişiler neden hepsi neşeli? Gerçekten de hepsi neşeli. Acaba diyorum ki doğalgaza indirim mi yapıldı? Elektriğe indirim mi yapıldı? Bütün sanayiciler burada bir sevinç içinde. Burada zamanın valisi Hasan Can Polat, Müjdat Keçeci, Raşit Güntaş, Necdet Özer, Nihat Zeybekçi, efendime söyleyeyim, Mehmet Yüksel, hepsi beraber bu fotoğrafta poz vermişlerdi. Bu gece Denizli Polis Evi'nde yapılmıştı. Fakat şu anda ben de hatırlamıyorum ama artık kendi kendime herhalde böyle bir indirim yapıldı da millet bu kadar sevindi diye yapıyorum. İnşallah böyle bir indirim yapılır. Tekstilci arkadaşlarımız ve sanayici arkadaşımız tekrar da bu sevinçlere gark olurlar. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu haftaki Metropol T V Fotoğrafın Dili Olsa programının yine sonuna geldik. Her hafta sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.